Bal Festivali'nde Bal Üreticileri Birliği Sayın Timuçin Bozkurt Bey'le söyleşi yapacağız. Bize Şenkaya'nın balı hakkında bilgi verecek.
Timuçin Bozkurt, Erzurum İli Şenkaya İlçesi Bal Üreticileri Birliği Başkanı. Allahu Ekber yamaçlarında kurulan ilçemizin en önemli incilerinden biri de kehribar rengindeki balımızdır. Malumunuz balın değeri içermiş olduğu ham maddesi olan nektarın kalitesine bağlıdır. Şayet nektar kaliteli ise bal da kaliteli olacaktır. İlçemizde başta kekik olmak üzere korunga, yonca, geven gibi çiçekli bitki sayıları son derece fazladır. Çayır ve meralarımız bu nektarlı, ballı bitkilerle kaplı olduğu için Şenkaya'nın balı da kalitelidir. Yapılan müsabakalarda Şenkaya balı genelde birinci olduğu gibi en çok yörede bulunan ballar arasında Türkiye'de, yurt içinde ve yurt dışında bulunan ballar içerisinde de tercih edilen ve tanınan ballardandır. Ancak bugüne kadar bazı yapay bal üreten üreticiler merdiven altlarında tatlandırıcı ve renk verici maddeler kullanarak yapay bal üretmektedir. Bu balların ucuzluğuna kanarak asla bal almayın. Bizim ballarımız istek halinde, sipariş halinde kargo ile çok önemli bir şekilde sahiplerine ulaştırılacaktır. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Çünkü ilçemizin incisi olan bu Şenkaya balının Allahu Ekber Dağları çiçek balı logolu her tüketicimize iletmek bizim asli görevlerimiz arasındadır.
Değerli katılımcılar, eğer siparişleriniz varsa Şenkaya Bal Üreticileri Birliği'nden, Şenkaya Belediyesi'nden ve Şenkaya arıcılarından talep etmeniz halinde gönderilecektir. Ben teşekkür ediyorum Turan Bey'e.